Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sanal makine nedir, nerelerde kullanılır, niçin sanal makine kullanırız gibi sorulara cevap vereceğiz. Sanal makine orijinal işletim sistemi üzerinde kuru, bilgisayara kurulu işletim sisteminin üzerinde başka bir işletim sistemimizi kurmamıza yarayan programlar. Şimdi bu programlar nelerdir, onları öncelikle tanıyalım. Şimdi üç tane en önemli, benim bildiğim en çok kullanılan üç tanesi. Birincisi VMware Workstation. Şu anda benim sistemimde kurulu olan, en çok kullandığım. Diğeri Oracle'ın Oracle şirketinin programı VirtualBox ve diğeri de Microsoft'un Virtual P C programı. Virtual P C ücretsiz, VirtualBox da ücretli ama VMware Workstation paralı bir program. Şimdi bunlardan ben de Workstation kurulu, şu logosu arkadaşlar. Bunları nasıl indireceğiz? Öncelikle internetten bir bakalım, hepsini aratalım. Sitelerini göstereyim. VirtualBox'ı aratıyorum ve Virtual P C'yi. Şimdi üçünü de arattım. VMware Workstation, VirtualBox ve Virtual P C. Evet, öncelikle VMware'dan başlayalım. Şu anda en son sürümü VMware Workstation sekiz sürüm var. Burada Try or Free diyerek deneme yapabilir, deneme sürümü indirerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya artık internetten bir şekilde temin edip bulabilirsiniz. Diğeri e, VirtualBox programı. Bu da download linkine tıklayarak buradan hangi sistem için kullanmak istiyorsanız. Evet, burada VirtualBox Windows Host diyor. Şu sürümü sizin için yeterli arkadaşlar. x seksen altı ve A M D altmış dört diyor. Burada Linux için ve diğer işletim sistemleri için kullanabilirsiniz. Bir diğeri ise Virtual P C, Microsoft'un kendi sanal makinesi. Aslında Windows yedinin içinde X P mod diye bir şey var ama bu biraz daha farklı bir şey. Mesela bunun yerine orada sadece X P modu kullanabiliyoruz ama bu şekilde yaparsak onun yerine ekstradan farklı bir X P daha kurabiliriz. X P'nin üstüne X P, Windows yedinin üstüne X P, altmış dört X P'nin altmış dört, Windows yedinin üstüne otuz iki bit X P gibi bazı programlarımızın çalışması için gerekli olan işletim sistemini bu program sayesinde kullanabiliyoruz. Buradan download linkine tıklayarak X P modsuz da kullanabiliyorsunuz. Buradan işletim sisteminizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Türkçe. Evet, burada X P mod diyor bakın. Bunu kurabilirsiniz isterseniz. Veya burada direkt download diyor. Burada yaptığınızda bir doğrulama isteyecek arkadaşlar işletim sisteminizde.
Şimdi ben bu aşamaları yapmıyorum. Ben bunları indirdim daha önceden. Temin ettim. Şimdi onların kurulumunu göstereceğim. Nasıl yaptığımızı. Şimdi öncelikle VirtualBox'tan başlayalım. Bunun zaten kurulumunu göstermeyeceğim. Çünkü sistemde kurulu. Kurulu olduğu için üstünde ama siz deneyip kurabilirsiniz. Dediğim gibi ben şu anda VMware Workstation'ı kullanıyorum. Bu sürümü değil, bendeki bir, son, bir sonraki sürümü. Ama burada ders çekeceğimiz için VirtualBox'ı anlatacağım. Kurulumunu. VirtualBox'ı çalıştırıyorum. Evet. Hiçbir ayara dokunmadan masa üstüne kısa oluşturmuyor. Oluştursun. Yes diyorum. Evet, sistem kuruluyor arkadaşlar. Şimdi kurulmadan önce birkaç bilgi daha vereyim. Şimdi bu sanal makineyi kullanacaksanız sanal makine ile ilgili bilgisayarınızın biraz güçlü olması gerekiyor. Ne kadar güçlü olması gerekiyor? Mesela sonuçta başka bir işletim sistemi daha kullanacağınız için öncelikle RAM, RAM'inizin biraz iyi olması gerekiyor. Şimdi bu işletim sistemimizin bir özelliklerine bakalım nelermiş. Benim bilgisayarım biraz RAM'i fazla. sekiz gigabayt RAM varmış arkadaşlar. i üç işlemci. İşlemcinizin de iyi olması önemli tabii arkadaşlar. Burada altmış dört bit işletim sistemi kuruluymuş. Şimdi neden bunu anlatıyorum? Çünkü bunları, evet, şu anda program kuruldu. Şöyle bir açılsın arkadaşlar. Evet. Çok basit bir arayüze sahip arkadaşlar VirtualBox'ınki. VMware'ınkini de gösterelim. Şimdi öncelikle bunu bir açalım. Diğer programı da açıyorum. Bu da VMware Workstation'ınkini. X P'ninkini kurmayacağım arkadaşlar. Onu da artık siz kendiniz deneyebilirsiniz. Ama bu anlattıklarımın ikisi de bence çok daha başarılı. Özellikle Workstation çok daha başarılı. Şimdi öncelikle programın arayüzünü ve nasıl çalıştığını anlatacağım. Bir sonraki derste de buna bir işletim sisteminin nasıl kurulacağımızı anlatacağım arkadaşlar. Önce bir görelim sistem nasıl çalışıyor, bir onu anlayalım. Daha sonraki dersimizde de buraya yeni sıfırdan artık hangi işletim sistemi istiyorsanız onu kurabiliriz. Ben şimdi örnek olanlardan bir tanesini yapacağım. Şimdi VMware Workstation programını açıyorum. Burada yeni bir sonraki derste anlatacağımız Create New Virtual Machine diyor. Yeni makine oluşturacağız. Yani yeni bir bilgisayarmış gibi bir şey oluşturacağız. Ama ben daha önce oluşturmuştum. Open Virtual Machine diyor. Buna basıyorum. Burada bakın, eğer tabii ben bunu internetten buldum. Macintosh'u bile çalıştırabiliyorsun arkadaşlar. Mac O S sürümünü. Bunu da göstereceğim. Hatta şöyle yapalım. İlk başta buradan başlayalım. Nasıl cazip olduğunu görmeniz için. Şimdi burada hemen kısaca şuraya bahsedelim. Daha sonra detaylı anlatacağız ama iki gigabayt RAM veriyoruz. Bakın şu anda bir X P'mizin üstünde bir program arası vasıtasıyla başka bir işletim sistemi kullanacağız arkadaşlar. Ona yani bir bilgisayar alıyormuş gibi düşünebilirsiniz. iki gigabayt RAM'i olan, işte iki işte çift çekirdekli gibi kırk gigabayt alanı var. İşte burada da diğer alanları, işte diğer bilgiler var. Çok önemli değil. Burada power tuşuna bastığım anda bir görelim. Evet.
İşletim sistemim açılmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, geldi. Şimdi tıklıyorum. Oraya geçtim arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Biraz bekleyeceğiz. Evet. iki gigabayt RAM ile Macintosh sürümü açılacak. Bu arada şimdi bir tane daha yapalım. Home tuşuna basıyorum. Open Virtual Machine diyorum. Buradan değil de başka şöyle gelelim bilgisayarımızdan. Sanal makineye geliyorum arkadaşlar. Windows yedi daha önce kurulmuş, ona bakıyorum. Bunda dört gigabayt RAM var diyor. Bu biraz fazla. Bunun RAM'ini düşüreceğim arkadaşlar. Çünkü iki oraya verdik. iki de buna versek dört gigabayt yeterli. sekiz gigabayt RAM'imiz vardı zaten. Şimdi buna da iki gigabayt yapıyorum. Bir işlemci, yetmiş gigabayt hard diski varmış ve power tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bakın ikinci işletim sistemimize geçtik. Şu anda orijinal Windows'umuz da çalışıyor. Evet. Şöyle bunu da basalım arkadaşlar. Hızlıca açılsın. Şimdi macOS'a geçiyorum. Bakıyorum açılmış mı? Hala açılmamış. Bekliyor. RAM'ini biraz düşürdüğümüz için biraz zorlanıyor. Windows yediye bakalım. Evet, bakın arkadaşlar, normal Windows başlatılıyor dedi. Bizim Windows'umuzun içinde başka bir Windows. Bir tane değil arkadaşlar. Bilgisayarınızın gücüne, gücüne göre bunlara RAM'lerini düşürebilerek, mesela bir gigabayt bir gigabayt RAM vererek dilediğiniz kadar burada Windows'u kurabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize sanal bir laboratuvar bile oluşturabilirsiniz burada. Bir sunucu kurabilirsiniz. Sunucuyu birbirine bağlayabilirsiniz. İstediğiniz her türlü işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, diğerine de bakalım. Evet, bakın Macintosh sürümü arkadaşlar. Windows'un üzerinde Macintosh. Tabi bu hazır bir şey arkadaşlar. Ben bunu da internetten buldum. İnternetten indirdim. Hiçbir kurulum yapmadım buna. Bu direkt kurulumsuz çalışıyor. İçinde programlar da yüklü. Mesela bakın Photoshop'u çalıştırıyorum. Evet. İçinde yüklü geliyor. Eğer Macintosh deneyiminde yaşamak istiyorsanız sanal makine üzerinde RAM'iniz de biraz fazla ise buradan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet. Photoshop programı da açıldı. Bakın Mac versiyonunda tabi arka plan gelmediği için buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorum. Şöyle yapalım. Diğer sekmeye geçiyorum. Bakın burada da Windows yedi. Windows yedi üzerinde de bakın ben gene sanal makinenin üstüne tekrar kurmuşum burada programlar. Bakalım özelliklerine ne kadar orada verdiğimiz özelliklere bakalım arkadaşlar. Başlangıcı iki gigabayta düşürmüştük RAM'ini. Bakın bizim düşürdüğümüz RAM iki gigabayt. altmış dört bit işletim sistemi kurulu. İşlemci bizim işlemcimizin aynısı. Bu şekilde bir sistem. Burada çalıştıralım Photoshop arkadaşlar. Diğerlerini de çalıştırabiliriz. Hiç fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz programı burada kullanabilirsiniz. Bu en son sürümüyle sanal makinenin çok daha başarılı arkadaşlar. üç boyutlu grafikleri bile işleyebiliyor.
Evet, diğer programı kapatacağım. Kapatmak için de buradan ister şuna basabilirsiniz veya buradan üstüne sağ tıklayıp power diyerek de direkt kapatabilirsiniz arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız hiç fark etmez. Bu şekilde kapatıyorum bir tanesini. Biraz bilgisayarımız rahatlasın. Şuradan da kapatalım sekmeyi. Windows yediye geçiyorum. Evet, burada Photoshop'umuz açıldı bakın. Evet, register yaptı. Şimdi baktığımızda burada programımız gayet başarılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sanal makine işte bu tip işler için kullanılıyor. Böyle kayıt çekebilirsiniz bunlarda. Tabii biz biraz fazla şansımızı zorladık herhalde. O yüzden biraz zorlandı. İnternete girebilirsiniz. Mesela internette güvenli surf için buradan gezebilirsiniz. Veya deneyeceğiniz bir program varsa bu sanal makineye kurup güvenli bir şekilde çalış çalışmayı kontrol ettikten sonra kendi orijinal makinenize kurabilirsiniz. Böylelikle kendi makinenize hiç virüsle ilgili bir sıkıntı olmaz. Burası arkadaşlar bakın nerede onu da göstereyim. Bilgisayarda tamamen şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir dizin arkadaşlar bakın bu dizinde. Yani sizin sisteminizde hiçbir alakası yok. Şurada bakın Windows yedi diyor. kırk gigabaytlık yer ayırmıştık. Buradaki alanın hepsi burada. Yani şuradaki işletim sistemi, şu anda bu açılan programların hepsi o dediğimiz alanda çalışıyor arkadaşlar. O yüzden bu bizim sistemimizle, yani buradaki sistemle uzaktan yakından alakası yok arkadaşlar hiçbir şekilde. Bu programı kaldırdığımda da aynen orada veriler duruyor gene. Tekrar yüklersem programı gene aynı şekilde geliyor. Ta ki oradaki dosyaları silmemiz gerekiyor. Mesela ben bu bunu internetten indirmiştim bu Macintosh'u, Macintosh versiyonunu. O da aynı şekilde kurulum dosyasını internette paylaştığı için ben hiçbir işlem yapmadan direkt dosyayı çalıştırdım ilgili ayarları yaparak. Dilerseniz size internetten bu ismi aratarak dosyayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. İkinci derste de buna bir işletim sisteminin nasıl kurulacağını anlatacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.